Bağıl hareketle alakalı 4 tane soru seçtim. Dördüncüsü gerçekten kafa karıştırıcı, tam bir kavram sorusu. İlk üçünü halledip dördüncüye de beraber bir bakış açısı kazanalım. Hazırsak ilk sorumuz gelsin. Şimdi öncelikle AYT video ders kitabından şunu seçtim. Çünkü bu geçtiğimiz yıllarda ÖSYM tarafından sorulmuş bir soru tipiydi. Biz bağıl harekette çok korkuyoruz. Özellikle sözelini itici buluyoruz. Ne kadar basit olduğunu beraber yapalım istedim. K ve L arabalarının yere göre hızları bağıl hareketteki en önemli kavram. Hatta hareketteki en önemli kavram. Biz bir formülle işleyeceksek yere göre hızını konuşmamız gerekir. Büyüklüğünü ve yönlerini vermiş. K'da bulunan bir gözlemci L arabasını hangi yönde ve hangi hızla gidiyormuş gibi görür. Gözlemci kim? K. Bağıl hareket bize şunu söylüyor. AYT'de formülü bil, yerine yaz. O kadar basit, nete dönüştüreceksin. Bağıl hareket gözlenen eksi gözlemciydi. Hızım da vektöreldi. Sen de vektörlerde eksiyle çarpınca yön değiştirdiğini biliyorsun. Kolayca halledeceksin. Gözlenen kim? L arabası. L arabası nasıl geliyor? Aşağıya doğru geliyor V hızıyla. Eksi VK. K doğuya doğru V ile gidiyor. Eksi VK yapınca batıya doğru olmuş oldu. Yani elimde iki tane vektör var. Biri batıya, biri aşağıya doğru. Bunların bileşkesi ne olur? V kök 2 olur. 90 derecede özel bir durumumuz vardı. Eğer ki bunlar eşit vektörlerse bileşken kök 2 katına eşit oluyordu. V kök 2. Aşağısı güney. Sol taraf batı. O zaman güney batı yönünde V kök 2 ile gidiyormuş gibi görür. K'dan bakan gözlemci L aracını dedik. Bu ÖSYM'de çıkmış bir soru tipiydi. Şurada bir tane daha soru var. Özellikle bileşenlerini ayırmada canı sıkılan öğrencilerim için seçtim bunu. Bileşenlerini ayırmayı ya sinüs kosinüsten gidersin ya da açıları biliyorsan böyle benzer üçgenler üretmeye çalışırsın. Ben ilk önce kosinüs sinüsü anlatacağım sana. Şöyle bir vektörün var ve bu vektörü bileşenlerine ayıracaksın. Bir yatayda bir düşeyde. Açının temas ettiği kısım senin bu vektörünün kosinüsüdür. Yani 5 çarpı kosinüs 53. Kosinüs 53 ne? 0, 6. Yani 6 bölü 10. 5 çarpı 6 bölü 10. 30 bölü 10'dan 3 eder. Burası da artık açı temas etmiyor ya buraya. Burası benim sinüs değerimdir. Sinüsüm de 0, 8. 8 bölü 10 ile 5'i çarptım, 4 geldi. Şimdi ilk sistem şu. Hemen bir ayıralım. 4 yukarıda, 3 aşağıda. Ben nasıl yapıyorum? Sinüs kosinüs çok tercih etmem ben. Bu 37, 53, 3, 4, 5 üçgeninin benzerliğinden yararlanabilirsin. Açı kenar bağıntısından küçük kenar 37. 37'nin karşısında 3'ü. Ortanca açı 53. Onun karşısında 4'ü. 90 en büyük açı, onun karşısında da 5'i görürsün. Bu ikinci yöntemde. Üçüncü yöntemde vektörlerde şunu biliyorum. Bileşken kim büyükse ona yakın olurdu. Bakıyorum.
Ya 53 var, 5 var. O zaman 3 ve 4 olacak bileşenlerim. Bileşken büyük olana yakın. Burası 53, burası 37. Yani bileşken buraya daha yakınsa o zaman buraya büyük değeri 4'ü, buraya da küçük değeri 3'ü veririm dedim. Ben 2 veya 3. yöntemi kullanıyorum. Yani sinüs kosinüsten gitmektense. Şimdi K aracının bileşenlerini ayırdığımız için şu 5'inden kurtulduk. 3 ve 4 olarak yazdık. K'nın sürücüsüne göre gözlemci bu. L'nin hızının büyüklüğü. Gözlenen eksi gözlemci. Vektörel olarak bir bana yazdırmanı rica edeceğim. L sağ tarafa doğru 6'lık bir hıza sahip. Eksi VK yapacağız. Bir vektör eksiyle çarpmak bunu tam tersi yönüne döndürmek demekti. O zaman yukarıya doğru 4, eksiyle çarpılınca aşağı doğru 4 etti. Eksi VK'yı yazıyorum, dikkat. Sağ tarafa doğru 3, sol tarafa doğru 3 etti. Şimdi şunları vektörel olarak değerlendirelim seninle. Sağ tarafa doğru 6 var, sol tarafa doğru 3 var. O zaman sağ tarafa doğru 3 kalmış oldu. Aşağıya doğru 4, bileşken yine 5'i vermiş oldu. Yani K'nın sürücüsüne göre L'nin hızı 6 ile giden, doğu yönünde 6 ile giden araca bakıyor ve onu 5 metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş gibi görüyor. Bunu cevapladık. Şimdi burada başka VDK'dan seçmedim, soru bankasından seçtim. Bu arada soru bankası da baskıdan geldi gelecek. Ben onu alt kısma yerleştiriyor olacağım. Bir ırmak sorusu, nehir problemi çözelim istedim. Aslında nehir hiç tercih edilen bir bağıl hareket sorusu değil. Bizim hareket denklemlerini bildikçe cevaplayabileceğimiz yeni bir konu değil yani. Ama öğrenciler çok gerildiği için bu soruyu çözme ihtiyacı hissettim. Akıntı hızının her yerinde eşit ve sabit olduğu bir ırmağımız var. X ve Y motorlarının suya göre hızları verildi. Biz yere göre hızla işlem yapıyoruz demiştik. O zaman akıntı hızını da ekleyeceksin. Suya göre artı akıntı hızını ekleyince yere göre hızımı bulmuş oluyorsun. Diyor ki motorlar aynı anda harekete geçtiklerinde K noktasında, bak şimdi X şöyle yüzmeye başlamış. Y böyle ve K'da karşılaşmışlar. Akıntı aynı büyüklükte ama ters yönde aksaydı motorlar hangi noktada karşılaşırdı? Süper. Şimdi hem karşı kıyıya geçme sürelerini konuşmamız lazım hem akıntı hızını bulmamız lazım. Diyorum ki X'in bu tarafa ulaşabilmesi için şöyle bir V akıntı olsa, yani sol tarafa doğru 2 birimlik bir akıntı hızı olsa, bileşken bu gelir. Bak vektörlerde sen artık bileşke bulmayı biliyorsun ya. Ne yaptın? Hızın vektörel olduğunu biliyorsun. Suya göre hızla akıntı hızını topladın. Bu bileşkeyi elde ettin. Bir kere daha öteledin. K noktasına geldi. 2T sürede. Y'ye bakalım. Y'nin ucuna aynı akıntı hızını 2 birim sola doğru ekledim. Başladığım yer, bitirdiğim yer. Vektörümü doğrusal bir şekilde çizdim. 2'ye 1, 2'ye 1 diye geldi. 2'ye 1, 2'ye 1 diye geldi. Evet, bu da 2T süre sonunda aynı zaman diliminde K'ya ulaşmış oldu. Dikkat et, X'in düşey bileşeni 1 birim. Burası 2 birim olduğu için 2T sürdü. Y'ye bak, düşey bileşeni 2 birim. K'ya olan dik mesafesi 4 birim olduğu için 4 bölü 2'den bu da 2T süre sürmüş oldu. Çok güzel. Şimdi biz seninle sorunun daha ilk kısmını tamamladık. Dedik ki bu yüzücüler K'da karşılaşıyorsa sol tarafa doğru 2 birimlik akıntı hızı var.
Ancak soru benden neyi istiyor? Benim bu akıntım ters yönde aksaydı, yani X'in bu suya göre hızına akıntıyı şu tarafa göre ekleseydik 3'e 1, 3'e 1 diye böyle gidecektim. Y'ye baktım. Sağ tarafa doğru 2 birim olarak akıntı hızını ters çevirip ekledim. Yukarıya 1T'de geldi, yukarıya 1T'de geldi. Öyleyse P noktasında buluştular dedim. Böyle matematiksel bir şekilde çıkmış herhangi bir soru örneği yok. Zaten dersin içinde de göreceksin. Video ders kitabında eğer ÖSYM'de çıkmış bir soru tipi varsa onu da ekledim. Olmadığını sen de görmüş olacaksın. İşte en beğendiğim, en kavramsal bağıl hareket sorularından bir tanesi. Herhangi bir an için A'nın B'ye göre hızı ve B'nin A'ya göre hızı eksi V'dir. Herhangi bir an için bana bu bilgiyi verdi bak, tamam mı? Mesela bunu değerlendirelim mi? Şöyle 2V'ye V olarak gidiyor olayım ben. K ve L araçları olsun. K'nın L'ye göre hızı, L'nin K'ya göre hızı diye konuşalım. Büyüklük anlamında K L'ye baktığında onu V kadar hızıyla görüyorsa L K'ya baktığında eksi V kadar görür. Bak VL eksi VK diyelim vektörel. V eksi şu tarafa doğru 2V şu olmuş oldu. Şimdi tam tersini yapalım. VK eksi VL diyelim. Yani gözlemci kısmını değiştirmiş olayım. K sağ tarafa doğru 2V idi. Eksi V yaptım. Sağ tarafa doğru V geldi. Gördün mü? Birbirlerine göre hızının büyüklüğü aynı ancak yönleri farklı. Aykut ve Betül sabit süratle dönen bir dönme dolabın farklı kabinlerinde oturmakta. Aykut burada, Betül burada. Hangileri doğrudur diyor. Aykut'un Betül'e göre bağıl hızının büyüklüğü sabittir. Hızının büyüklüğü sayısal veri olarak V'ye V bulduk mu? Ya hocam sen buradan şimdi bana böyle gösterdin ama Aykut'un hızı şöyle, Betül'ün hızı böyle. Ben bunların şimdi çıkartma işlemlerini falan nasıl yapacağım? Canın sıkıldı. Sonra yaklaş. Mesela Aykut böyle olsun, Betül böyle olsun. Birbirlerine göre hızlarını konuşalım. Biri sağ tarafa doğru 2V olarak görecek. Diğeri sol tarafa doğru 2V olarak görecek. Benim bu dönme dolabım sabit sürate sahip ya. O zaman büyüklükleri de birbirlerine göre her zaman sabit bir değer olacak. Birinci öncül doğru dedim. 2. Aykut ve Betül'ün birbirlerine göre hızları sürekli zıt yönlüdür. Biri bak sağ tarafa doğru, biri sol tarafa doğru gördü. Şuradaki örnekten yola çıkarak söylüyorum. Özellikle vektörlerde böyle açısal sıkıntı yaşadığında bildiğin tek doğrultudaki vektörleri ele alarak kendince bir çıkarım yapabilirsin. Sürekli zıt yönlüler. Biri V ile gördü, diğeri eksi V ile gördü hep. Yerde duran bir gözlemciye göre Aykut'un ve Betül'ün hızları sabit değildir. Hızın sabitliği ne demek hocam? Şurada sanki sabit süratle dönen bir dönme dolabı diyordu. Kabul edesim geliyor. Ancak bana burada hız dedi. Hız vektörel bir nicelik. Yani yön de gerektiriyor. Dolayısıyla Aykut evet büyüklük olarak hızı hiç değişmese de dönme dolabın hızının büyüklüğünden kaynaklı. Her zaman yön değişikliğinden dolayı dışarıdan bakan biri bu hıza sabit diyemez. Çünkü yönünün değişmesi de onun sabit olmadığını gösterir. Sabit değildir dediğimizde doğru. Gerçekten güzel bir kavram sorusuydu.
Bunu da cevaplamış olduk. Eğer bu tarz ısınma sorularını beğendiyseniz lütfen bana bunu yorumlarda belirtin. Ben de motive olayım. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Diğer kazandıran sorular dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.